Sevgili Cumhuriyet TV izleyenlere hoş geldiniz yayınımıza. Bugün ekonomi gündemini konuşacağız. Ekonomi gündemi elbette en önemli gündemlerimizden bir tanesi. Bildiğiniz üzere iktidar beklenen Temmuz zammına kapıyı kapatmıştı. Ancak Temmuz'da zam yapılmayacağı öğrenildikten sonra bir de bakanların maaşı öğrenildi. Tepkilere sebep oldu. Bunun yanında Türkiye gri listeden çıktı ve bir başarıymış gibi kutlandı. Bütün bunları konuşacağız bugün. Konuğumuz ekonomist Onur Çanakçı. Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar diyorum İrem Hanım.
Şimdi ilk olarak tabii asgari ücretle başlamak istiyorum çünkü herkesin gündemi bu. İktidar bir zam yapmayacağını söyledi. Görünen o ki yapılmayacak. Temmuz ayına zamsız girdik ama yüksek de bir enflasyonla girdik. Bunun yanında tabii açılışta da söz ettiğim gibi bakanların maaşı gündem oldu. Şimdi yeniden bir aktaralım. Çalışanları zamsız bırakan, enflasyonu düşürmeyi hedefleyen Sayın Şimşek'in maaşına 49 bin lira, Çalışma Bakanı Işıkhan'ın maaşına da 29 bin lira zam yapılacak. Hemen buna bir ek. Mehmet Şimşek'in son bir açıklaması var. Diyor ki Türkiye'de asgari ücret düşük değil. Belki de kendisi çok yüksek maaş aldığı için asgari ücretlinin yaşadığı zorluğu bilmiyor olabilir, değil mi? Size bırakayım sözü, siz ne düşünüyorsunuz?
Yani milletten o kadar kopmuşlar ki, o kadar dağılmışlar ki hiçbir şeyin farkında değiller. Bakın, AKP dediğimiz idare şekli, AKP dediğimiz diyorum, bak AKP parti demedim burada, idare şekli. Fakirden zengine kaynak aktarımı yıllardır yaptığı gibi. Yani bugün ihale kanunlarında yapılan değişikliklere bakalım. 240 milyar dolarlık ihale vermişler 5 tane inşaat şirketine. Bunlar üzerinden 118 kere bu insanlara, bu şirketlere muafiyet gelmiş. Vergi cezaları silinmiş bu insanların. Şimdi toplam 2,2 trilyon dolar vergi toplamış 20 yılda AKP. Yollar yap işlet devret. Hastaneler yap işlet devret. Köprüler yap işlet devret. Tüneller yap işlet devret. Peki 2,2 trilyon dolar vergi nereye gitti? Bir düşünmek lazım. Har vurup harman savrulan, bizlerin alın teriyle, bu vatandaşın alın teriyle saltanat yaşayan sistem AKP'nin yaşadığı sistemdir. Onun için Mehmet Şimşek'in demin yaptığı açıklamalar trajikomik. Trajikomik. Asgari ücret gayet iyi diyor. Açlık sınırının altında kalan bir asgari ücret için iyi diyor bu ülkenin Maliye Bakanı.
Başardık diyor. Bak başardık. Daha önce bu işi bozan kimdi kardeşim? Hani bu mudur yani? Başardığın şey nedir mesela? Ne yaptın? Asgari ücretliyi yoksulluk sınırına mı getirdin? Asgari ücreti. Veya emeklileri asgari ücret seviyesine mi getirdin? Veya et ithalatını bırakıp da burada kendi yerli hayvanını üretmeye mi başladın tekrardan? Veya 90 milyar dolarlık gıda ithalatı yapmayı bırakıp 90 milyar dolar burada çiftçine, köylüne, tarımına yatırım yapıp da yeniden üretim mi yapıyorum dedin? İthalatı kesip ihracatını mı arttırdın? TOGG diye ürettiğin sözde yerli olan arabanın parçalarını, pilini burada mı ürettin? Neyi başardın yani? Merak ediyorum. Sen neyi başardın? Neyi başarmış olabilirsin ki? Düşünüyorum, gri listeden çıktık. Gri listeden çıktık da ne oldu? Ne değişti hayatımızda? 3-5 sene sonra göreceğiz. 3-5 sene sonra gelecek su bugün insanların mutfağındaki yangını söndürmüyor sevgili İrem.
Evet.
3-5 sene sonra gelecek suyun bugünkü yangını söndürmediği aşikar. Onun için bugüne bir şekilde senin palyatif çözüm bulman lazım. Şimdi diyorlar ki para yok. Peki şimdi ona bakalım. Para yok. Bunu herkesin dikkatli bir şekilde dinlemesini rica ediyorum. İlk 5 ay içerisinde bütçe açığımız 600 milyar lira. İlk 5 ay. Tamam mı? İlk 5 ayda verdiğimiz borçların faizini ödediğimiz para 400 milyar lira. Bak borçların faizine. Ver yetkiyi, gör etkiyi. Bu kardeşiniz nasıl faizle baş edecek göreceksiniz. Denilen 2017 senesinde, 2018 senesinde özür dilerim, borçların faizine ödenen para 2018 senesinin tamamında 70 milyar liraydı. Geldik 2024'e, ilk 5 ayda 400 milyar olmuş. Bak, tamamında 2024 bütçesinde borçların faizi olarak ödenecek para 1 trilyon 254 milyar lira. O ikiye kadar da çıkacak, göreceksin. Sonuna doğru çıkacak. Neden? Çünkü tasarruf tedbirleri bal kabağına dönüştü. Düşünebiliyor musun? Tasarruf tedbirleri açıklanıyor İrem. Tamam mı? Nerede açıklanıyor tasarruf tedbirleri? Çırağan Oteli'nde açıklanıyor. <laughs> Ya bu kadar külliyem var, bu kadar salonlarım var, konferans salonlarım var, oyun var, buyum var. Lan bir de konu zaten tasarruf ama sen Çırağan'da bunu şey yapıyorsun. Lan milletin ödediği otopark parası bile orada israf. İsraf. Daha üzerinden bir ay geçti sevgili İrem. Bir ay. Bir ayda temsil ve tanıtım giderleri %583 artmış. Bak bir ay. Daha oradaki toplantı tutanaklarında atılan imzanın mürekkebi kurumadı. Daha bir ayda %583 artmış.
Hı hı.
Şimdi onun için de sen sor sorunu, ondan sonra devam edeyim ben.
Hı hı. Hemen bir ek yapacağım. Şimdi 3 Temmuz'da geliyor. Bir yandan Cumhurbaşkanı kabinesi de toplanacak. Bir emekli maaşının, en düşük emekli maaşının gündeme alınacağı söyleniyor. Onu da ek yapayım, sonra devam etmenizi isteyeyim. Şimdi emeklinin bir zam beklentisi var. Asgari ücretli enflasyonun altında eziliyorsa emekli iki kat eziliyor bildiğiniz üzere. Hala 10 bin lirayla geçim sağlamaya çalışanlar var. Dolayısıyla şimdi 3 Temmuz'da da enflasyon rakamları açıklanacak. Bir de o tarih önemli. 2 gün sonrası için. Açıklanan enflasyon rakamları yıllık tahmine nasıl etki edecek? Merkez Bankası'nın tahminini önce onu sorayım. Sonrasında da emekliler için bir zam bekliyor musunuz? Onu sorayım.
Enflasyon etkisini mi soruyorsun?
Evet. 3 Temmuz'da evet 3 Temmuz'da açıklanacak olan enflasyon rakamlarının yıllık enflasyon tahminine etkisi ne olur diyorum.
Finalde. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim, şöyle anlatayım. Merkez Bankası'nın verdiği 818 milyar liralık kur korumalı mevduat, köprü, otoban ve otoyol ücretlerine yapılan %85'lik artış, bakan ve milletvekili maaşlarına yapılan fahiş artışın yanında devede kulak değil tüy bile olamaz. Öyle söyleyeyim yani. Çünkü şöyle düşün, bir kumbaram var, bir kumbaram var. O kumbarana sürekli para atıyorsun çalışırken. Çalışırken. Diyorsun ki devlete, bu sende kalsın, bu benim kumbaram. Ben emekli olduktan sonra sen bu kumbaramı aç, bana para ver ki hayatımın geri kalanını çalışmadan idame ettirebileyim. Bu senin verdiğin para. Kimin parasını kimden saklıyorsunuz kardeşim? Kimin parasını kimden saklıyorsunuz? Bu zaten bu insanların size emanet verdiği para. Ben bunu yapıyorum veya yapmıyorum deme lüksüne sahip değilsiniz. Yapacaksınız. Yapmak zorundasınız. Bu insanların anayasal hakkı. Demin sen bir şey söyledin. Dedim ki en düşük emekli ikramiyesi 8.500 lira. Bir tık daha aşağı indireyim. Emekli dul yetimler 7.500 lira alıyorlar. Ve o gün yapılan o 10.000 lira yapıldı. Asgari ücretli 17.000 lira. Yaklaşık olarak asgari ücretin şu anda satın alma gücü %30 düşmüş durumda, biliyor musun? Tam %30 düştü. Sene sonunda ne olacak biliyor musun? 8.000, 8.500, 9.000 lira satın alım gücü olacak şu andaki mevcut asgari ücretin. Diyelim ki zam yapmadın, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Nasıl geçineceksin? Hani Mehmet Şimşek demiş ya, asgari ücret gayet iyi bir düzeyde. Evet. Diğer tarafta işte birisi çıktı geçenlerde dedi ki galiba şeydi, Cevdet Yılmaz mıydı? İşte dedi emekli olmadan, yaşlanmadan zenginleşmemiz lazım dedi. Önümüzdeki zamanlarda. Evet doğru. Evet bu lazım. Siz zaten AKP cenahı için bunu yaptınız. Bunu gerçekleştirdiniz. Yani bunu kazandınız. Önemli olan bu milletin kazanması. Şöyle düşün. <clears throat> Verdiğimiz faizlerle 20 tane, 30 tane uçak alıyorduk. Yangın söndürme uçağı. Bak gene yangın çıktı. Gene ciğerlerimiz yandı. Ama çözümü yok. Çözümü yok. Bakacaksın mesela Bodrum'da da yaşandı 2 sene önce. Umarım bu sene bir daha olmaz. Hiçbir yerimizde, yani hiç bölgemizde. Ne oldu? Biz orayı tekrardan yeşertip fidan ekmedik. Onun yerine beton ektik ki oteller çıksın diye. Zihniyet bu olduğu müddetçe sen bir adım ileri gidemezsin. Şimdi teknik bir yerden açıklayayım enflasyonla alakalı olarak. M3 para arzı dediğimiz biraz teknik bir tabir olacak ama anlatacağım şimdi ne olduğunu.
Hı hı.
M3 para arzı vardır. M3 para arzı vadeli ve vadesiz mevduattaki para, dolaşımdaki para ve çıkartılan menkul kıymetlerdir.
Hı hı. Hı hı.
Sevgili İrem, 2023 senesinde bu para, M3 para arzı 9.7 trilyon dolar TL'ydi. 9.7 trilyon TL'ydi. Şimdi kaç biliyor musun? 16 trilyon lira. Yani %60'dan fazla artış olmuş.
Hı hı.
Sen bu kadar fazlalaştırdığın bir paranın değerini sağlayamazsın. Bu da teknik açıdan açıklanma kısmı işin. Şimdi Mehmet Şimşek yapacağı vergilerle, Allah yarattı vergileri geliyor biliyorsun. Bu vergilerle beraber <clears throat> ekonomiyi bir şekilde vatandaş açısından içinden çıkılmaz bir hale getirecek.
Evet.
İnsanlar alamayacaklar. Gerçekten alamayacaklar. Neticesinde ne olacak biliyor musun? 3 ay sonra iflaslar gelecek. 3 ay sonra işten çıkarmalar artacak. İstihdam düşecek. İşsizlik artacak. O kredi kartı var ya şu anda adliyelerdeki, yani öyle çarşaf çarşaf serilen kredi kartları var ya artık şeylere, koridorlara taşan. Onlar daha da büyüyecek.
Hı hı.
Neden? Çünkü insanlar hayatını kartlarla idame ettiriyor. Kredili mevduat hesabı dediğimiz KMH,
Evet.
kredi kartı ve maaş üçgeni arasında ayı döndürmeye çalışan insanların sırtına bir de har vurup harman savurduğunuz sistemin parasını, borcunu yüklediğinizde bu insanların nefes almaya zaman ve şeyi kalmıyor, gücü kalmıyor. Ve bunun şu anda bu ülkedeki bitireyim, yapılan ve yapılmayan her şeyin sorumlusu AKP'dir ve yanlış maliye politikasıdır. Buyurun.
Şimdi siz de bahsettiniz, gerçekten artık yoksullukla hatta açlıkla sınanacakmışız gibi gözüküyor. Şimdi çok yüklü bir zam var elektriğe. Onu konuşalım istiyorum. Siz de vergilerden söz ettiniz. Kimse bu kadar yüklü bir zam beklemiyordu aslında. Ve bu yapılan zam da aslında özel şirketlere, sermayeye halktan bir servet transferi şeklinde yorumlandı. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir de elektriğe zam yapılınca bildiğiniz üzere bu akaryakıt zammı gibi pek çok şeye de yansıyor.
Seçimden önceydi, bir şey söylemiştim, yerel seçimden önceydi. Şimdi bizim elektriğin bize maliyeti, devlete maliyeti 2 lira. Biz bunu 0,4'ten veriyoruz demiştim devlete. Yani senle programda yaptığımızda bunu vurgulamış mıydım hatırlamıyorum ama başka programlarda söylediğimi hatırlıyorum. 2 lira maliyetimiz vardı elektrikte. Biz 40 kuruş ödüyorduk bunun kilovatına, elektriğe. Şimdi dedim ki niye bunu yapıyoruz? Neden <clears throat> bunun geri kalanını devlet sübvanse ediyor? Çünkü seçim yaklaşıyor demiştik. Seçimden sonra elektriğe fahiş bir zam gelecek demiştik. İşte bunun için söyledik. Gelen fark da zam da fahiş fark. Başka bir şey anlatayım ben sana. Beykoz Üniversitesi. Beykoz Üniversitesi öğrenciler zamlardan dolayı CİMER'e şikayet ediyorlar. %105'lik artışın bir şekilde fahiş olduğuna ve ödeyecek durumda olmadıklarına dair bir şikayette bulunuyorlar. CİMER diyor ki ENAG'a göre %122'lik enflasyon düşünüldüğünde %105'lik artış fahiş bir artış değildir, normaldir diyor. Yani bugün devlet kurumlarının birbirlerinden haberi yok. Gerçek bir tane. O da er geç ortaya çıkıyor. Ama CİMER'e yapılan şikayette, ama TÜİK'in hissedilen enflasyon diyerek ENAG'ın açıkladığı enflasyonu göstermesinde, ama bu millet pazara, çarşıya çıktığında AKP'nin sürdürülebilir bir politika yürütmediğini hepimiz biliyoruz. Carry trader'lar dediğimiz vurkaç fonlar, faiz lobisi yavaş yavaş kapıya doğru bakmaya başladı. Bir süre sonra paralarını alacaklar, çekip gidecekler bu ülkeden. İşte o zaman eksi rezervlerimiz tekrardan geri gelecek. İşte o zaman Mehmet Şimşek'in neyi başardığını bir kere daha soracağım Mehmet Şimşek'e.
Peki orayı biraz hızlı geçtik aslında, çok merak ediliyor. Şimdi dedim ya, Cumhurbaşkanlığı kabinesi de toplanacak. Sizce emekliye küçük de olsa bir zam yapılacak mı? Ya da refah payı?
Yani düzeltme şeklinde yapılır yapılırsa. Hani düzeltme şeklinde yapılır ama ben açıkçası emeklilere artık bir şey yapılacağını düşünmüyorum öyle enflasyon oranında. En fazla hani yarım elma gönül alma deriz ya, düzeltme yapılır. Onda da vatandaş, daha doğrusu emekli ve emekçi asgari ücret enflasyonun peşinden koşmaya devam edecek. Gölgesini yakalamaya çalışan insanlar gibi. Şöyle bu işin altını bağlayayım. Mehmet Şimşek dedi ya, ben yoksulluğu bitireceğim dedi. Bunun formülünü şimdi ilk defa senin programında açıklıyorum. Bu da sana nasip olsun.
Buyurun.
Mehmet Şimşek yoksulu bitirecek. Onlar olmadığı zaman yoksulluk da otomatik olarak bitmiş olacak. Öyle düşün. Yani sözün özü AKP'nin bu sürdürülebilir olmayan politikasının finali erken seçimdir bu saatten sonra. AKP'nin bu saatten sonra güven oyu almadan, sandığa gitmeden toparlanma imkan ihtimali yoktur. Özgür Özel'in de dile getirdiği gibi erken seçim kaçınılmazdır. Bu saatten sonra AKP'nin artık önünde deniz kalmamıştır. Gemiyi de karaya oturtmuştur. Bu kadar basit.
Hı hı. Evet, sizin de aktardığınız gibi Özgür Özel dün aynen şöyle söyledi. Geçim yoksa seçim olur dedi. Bakalım ilerleyen günlerde ne olacak?
Aynen.
Gerçekten yoksulluğu bitirmek değil de yoksulluğu bitirmeye doğru gidiyor iş. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sevgili Cumhuriyet TV izleyenleri, ekonomi konuştuk bugün. Hepimizin gündemi asgari ücrete bir zam bekleniyordu ancak iktidar zam kapısını kapattı. Hem Mehmet Şimşek hem de Bakan Işıkhan bir zam yapılmayacağını söyledi ancak kendileri zam aldılar. Mehmet Şimşek tam 49 bin lira, Çalışma Bakanı Işıkhan da 29 bin lira zam aldı Temmuz ayında maaşına. Bunun yanında önemli gündemler de var. Türkiye gri listeden çıktı ancak gri listeye zaten AKP iktidarı döneminde 2021 yılında girmişti. Mehmet Şimşek bu haberi başardık diyerek duyurdu ve eleştiriler aldı. Son açıklaması Mehmet Şimşek'in diyor ki Türkiye'de asgari ücret düşük değil. Bunun da yorumunu siz sevgili izleyicilerimize bırakalım. Burada noktalayalım. Şimdilik görüşmek üzere.